Kendi Gibi Bir Kadın kanalından herkese merhaba. Sevgili kovalar ve yükseleni kova olanlar, 2026 yılı sizler için neler söylüyor merak ediyor musunuz? Hazırsanız başlıyorum. Evet sevgili kovalar, 2026 gökyüzünün en çok desteklediği burçlardan birisin. Uzun süredir perde arkasına kalan sen şimdi sahneye geri dönüyorsun. Son 2 yıldır hayat seni oldukça zorladı. Sistemini, dostluklarını, yönünü oldukça test etti. Ama artık tablo değişiyor. Bu yıl senin için kurulan düzenin değişim yılı diyeceksin. Kendini ifade etme, görünür olma ve özgürleşme konularında güçlü bir yükseliş seni bekliyor. Artık beni kim anlar değil de ben kimim ve ne istiyorum zamanı. Evet, kovanın içsel devrimi 2026'da artık tamamlanıyor ve bu kez gökyüzü seninle sadece şans için değil, sen olduğun için geliyor. Hazırsın değil mi? Evet, işte bu videoda 2026'da seni bekleyen belki de en önemli dönüm noktalarını konuşacağız. Aşkta seni kim dönüştürüyor? İşte hangi kapı açılıyor? Para hangi ayda akmaya başlıyor? Ve yılın kritik tarihleri neler? Hepsi ve daha fazlası ayrıntılı bir şekilde sizlere anlatacağım, yorumlayacağım. Hazırsanız başlıyorum. Evet, ilk önce kova ve yükselen kovalar için şöyle 2026'nın genel bir değerlendirmesini yapmak istiyorum. Sevgili kovalar, 2026 sizin için artık kendini ispat etme yılı. Uzun süredir hayat seni sessizce olgunlaştırıyordu. Sanki görünmeyen bir el seni adım adım yeni bir düzene hazırlıyordu değil mi? Ve şimdi o düzen artık kuruluyor. 2026'da gökyüzü senin lehine dönüyor. Çünkü büyük gezegenler hayatının temellerine dokunuyor diyebilirim. Bu yıl hem bireysel hem de toplumsal anlamda senin yükseldiğin, kazandığın, fark edildiğin bir dönem başlıyor. Ama bu kazanç sadece maddi değil, kim olduğunu bilmenin, özgürlüğünü ilan etmenin de getirdiği bir içsel zafer aslında. Evet, Uranüs Boğa burcundaki son yıllarını yaşıyor ve senin ev, aile, güvenlik alanında köklü bir dönüşümün tamamlanıyor demek. 2025'ten beri süren o huzursuzluk, yerleşme isteği ya da aidiyet krizleri gibi durumlar yaşadın. Artık bunlar netleşiyor. 2026'da taşlar yerine oturuyor diyebilirim. Belki bir ev değiştiriyorsun. Belki de gerçekten burası benim hayatım dediğin bir düzen kuruyorsun. Artık dış koşullar değil, sen karar veriyorsun. Nerede ve kimle huzurlu olacağını. Ne kadar güzel değil mi? Evet, Satürn Balık burcunda ilerleyecek. Bu da para ve değer alanında aslında seni oldukça ciddileştirecek. Ne demek bu diyeceksiniz? Yani bu süreç kolay para dönemini kapatıp sağlam kazanç dönemini başlatıyor. Yani ayaklarını sağlam basacak diyor. Eğer 2025'te emek verdiğin bir iş varsa 2026'da meyvesini toplamaya başlıyorsun. Ama burada anahtar kelime ne biliyor musun? Disiplin.
Evet, Satürn çalıştığın kadar alırsın der biliyorsun. Yani bu sene sorumluluklarını sahiplenirsen uzun vadeli istikrar seni bulacak demek. Jüpiter ilk yarıda ikizlerde, İkinci yarıda yengeçte olacak. Şimdi bu önce yaratıcılıkla kazanmak, sonra da emeğini korumak dönemini getiriyor demek. İlkbaharda fikirlerin, projelerin, sosyal çevren oldukça genişliyor. Özellikle medya, eğitim, yazı, teknoloji veya iletişim alanında çalışan kovalar için fırsat yağmuru geliyor diyebilirim. Evet, yaz aylarına gelindiğinde ise odak biraz değişecek. Artık sadece üretmek değil, sağlıklı rutinler kurmak, enerjini doğru kullanmak da ön plana çıkacak. Belki iş ortamında yeni bir yapılanma olabilir, belki kendi işini büyütme planın vardır. İşte Jüpiter bu yıl sana ne diyecek biliyor musun? Yeteneklerini artık görünür kıl. Ve Neptün uzun yıllardır Balık burcunda bulanıklık yarattığı para konularında artık perdeyi senin için aralıyor. Neye değer verdiğini daha net göreceksin. Harcamalarını, paylaşımını, kime güveneceğini çok daha bilinçli bir şekilde seçeceksin. Birçok kova bu yıl için özellikle iç dünyasında bolluk bilincine geçecek. Ne demek bu? Yani parasını sadece bir geçim aracı olarak değil de özgürlüğünün bir sembolü olarak görmeye başlayacak. Tüm bu gezegen hareketleri aslında sana ne demek istiyor biliyor musun? Oyun senin sahanda oynanıyor. Yıllardır sistemin kurallarına göre hareket ettin değil mi? İşte şimdi kendi kurallarını koyuyorsun demek. Ve bu yüzden 2026 Kova için tam anlamıyla bir kazananlar yılı. Vallahi şanslısınız. İlkbaharla birlikte hayat hızlanıyor. Fırsatlar geliyor ama seçim yapman gerekecek yine her zaman olduğu gibi. Yaz aylarında bu seçimlerin sonuçlarını da görmeye başlayacaksın. Sonbahara geldiğinde ise yeni düzenin kalıcı hale geliyor. Yani şöyle özetle toparlayacak olursak 2026 senin için deneme süreci değil, kurulum yılı. Yeni iş, yeni çevre ve yeni sen. Kovalar için bu dönem sadece maddi kazanç anlamına değil, saygınlık, görünürlük, söz hakkı ve etki alanı kazanmak anlamına da geliyor. Bir toplantıda söylediklerin dikkat çekiyor olabilir, bir projen bir anda büyüyebilir ya da yıllardır beklediğin o fırsat tam zamanında karşına çıkabilir. Ve işte tüm bunlar rastlantı değil. Sen artık hazırsın demek. Çünkü 2026'da Kova kendi devrimini gerçekleştiriyor. Sessizliğini güce, yalnızlığını üretkenliğe, emeğini de başarıya dönüştüreceksin. Vallahi genel anlamda tablo çok güzel. Şimdi gelelim kova ve yükselen kovalar için aşk ve ilişkiler bakalım yine bu kadar olumlu mu? Evet sevgili kovalar, 2026 senin için sadece kariyerde değil kalpte de kazanma yılı. Aa, güzel başladık. Ama bu kazanç kolay gelmiyor. Her zaman olduğu gibi. Önce kimin yanında kendini olabildiğini, kimin enerjisinde küçüldüğünü çok net göreceğin bir süreç yaşayacaksın. 2025'in karmaşık duygusal döngüsünden sonra artık kalbinde bir netlik başlıyor.
Beni kim sever değil de ben kimin yanında kendim olabiliyorum sorusunun cevabını arıyorsun ve bulacaksın, hiç merak etme. Yılın ilk aylarında özellikle Şubat ve Mart döneminde ilişkilerde sınır çizme ve duygusal denge oldukça önemli. Çünkü Mars seni duygusal olarak hızlı kararlar almaya itecek. Bazen bir söz, bazen küçük bir tartışma seni bitti demeye yaklaştırabilir ama lütfen bu konuda acele etme. Çünkü bu dönem duygusal olarak biraz sakin kalmanı ve bilinçli olman gerektiğini hatırlatacak bir dönem. Kendi sınırlarını netleştirmek, hayır demeyi öğrenmek de sanıyorum bu yılın ilk aşk dersi olacak. <laughs> Nisan-Haziran arası kalbini ısıtan gelişmeler başlıyor. Hadi bakalım, Venüs ve Jüpiter'in uyumlu açısı seni hem sosyal hem de duygusal anlamda canlandırıyor. Yeni biriyle tanışabilirsin ama bu kişi öyle aniden gelmeyecek. Çevrenden ya da uzun zamandır tanıdığın birinin aracılığıyla gelecek. Evet, sohbetle başlayan bir şeyin zamanla derinleşmesi de mümkün gibi görünüyor. Buralara dikkat edin. Ve bu dönem doğallık ve arkadaşlık temasının da ön plana çıktığı dönem. Yani ilişkiler artık rol değil de gerçek bağ istiyor. Eğer yalnızsan Mayıs sonu Haziran başı arasında biriyle yollarının kesişme ihtimali oldukça yüksek. Bu kişi senin gibi farklı düşünen ama duygusal olarak daha dengeli bir karakter olabilir. Aslında güzel. Temmuz ve Ağustos dönemi biraz karışık gibi görünüyor. Venüs kısa süreliğine gerileyecek ve geçmişi gündeme taşıyacak diyebilirim. Yani ne demek şimdi bu? Unuttuğunu sandığın biriyle karşılaşabilirsin. Yarım kalan bir konuşmayı artık tamamlayabilirsin. Aslında kötü bir süreç değil sizler için. Ve en önemlisi de ikinci şans konusu öne çıkacak. Ama yine burada lütfen dikkat et, olur mu? Eğer bu kişiyle bir sorun sevgi değil ve zamanlamaysa şimdi işte doğru koşullar oluşabilir. Ama eğer sorun güvensizlik veya bir yorgunluksa bu retro maalesef seni sadece hatırlatmak için gelmiş olacak. Yani kalmak için değil. Bu yüzden bu dönemde ne yapman lazım? Kalbini değil, farkındalığını dinlemen lazım. İlişkisi devam eden kovalar içinse şunu söyleyebilirim. 2026 iletişimi oldukça güçlendirme yılı. Partnerinle aranda bir ne bileyim işte biz mi ben mi gibi bir denge varsa işte bu denge artık kuruluyor ve netleşiyor. Satürn bu yıl senin değer duygunu şekillendirirken karşılıklı sorumluluklar ve ortak hedefler de biraz test edilecek. Örneğin biri evlilik, diğeri özgürlük istiyorsa bu fark artık konuşulmak zorunda. Ama bu çatışma ya da ne bileyim ayrılık gibi yıkıcı olmayacak. Doğru ifade edilirse aslında ilişkinin temelini sağlamlaştıran bir dönem olacak. Bazı kovalar için bu yıl aslında birlikte büyüme, bazıları içinse yolları olgunlukla ayırma yılı olacak. Yani dediğim gibi net kararlar alınacak.
Ama her iki durumda yine kaybeden olmayacak. Çünkü sen artık kalbini geçmişin değil, bilincinin yönettiği bir noktadasın. Yani bunu artık çok net biliyorsun. Eylül sonrası ilişkiler daha sakin, daha derinleşmiş bir hal alıyor. Biraz daha dinginleşiyor diyebilirim. Venüs aşkı deneyim değil de bağlılık haline dönüştürüyorum der. Evli veya uzun süredir ilişkisi olan kovalar için bu dönem ortak planlar, taşınma ve aile kurma gibi konular gündeme gelebiliyor. Ama yalnız kovalar içinse sonbaharda biriyle daha derin bir duygusal paylaşım yaşanabilir diye bir yorum getirebilirim. Bu kişi geçmişten değil de yepyeni bir frekanstan gelir. Ay burası çok önemli. Yani senin değişmiş haline denk düşen biri, tamam mı? Burayı lütfen özellikle atlama. Bir daha tekrar etmek istiyorum. Bu kişi geçmişten değil, yepyeni bir frekanstan gelir. Ne demek bu? Senin değişmiş haline denk düşen biri. Evet, Kova'nın 2026'daki aşk yolculuğu aslında duygusal olgunluk yolculuğuydu. Bu yıl sen artık bağlanmakla tutunmak arasındaki farkı öğreneceksin. Başkası olmadan da tam olduğunu fark ettiğinde işte doğru kişi zaten hayatına çok rahat bir şekilde gelmiş olacak. Ve aşk hayatınızı şöyle toparlayacak olursam sevgili kovalar, bu yıl aşk seninle aynı ritimde dans eden insanları getiriyor. Hadi bakalım. Evet, aslında şunu da söylemem lazım. Zihnini değil de ruhunu anlayan birine yer açıyorsun bu süreçte ve en güzeli de bu kez aşk seni eksiltmeyecek, tamamlayacak. Daha ne istersiniz? Evet, şimdi geldik kova ve yükselen kovaların kariyer ve para durumuna. Evet sevgili kovalar, 2026 senin için emeklerinin karşılığını alma yılı diyebilirim. Çünkü yıllardır denedin, sabrettin, adımlarını hızlandırdın. Şimdi artık sonuç zamanı. Jüpiter, Satürn ve Uranüs'ün desteğiyle hem maddi hem de mesleki anlamda oldukça kazançlı bir döneme gireceksin. Ama bu kazanç bir tesadüf değil, hak edilmiş bir ödül. Ocak-Haziran arası Jüpiter ikizlerdeyken iletişim, eğitim, dijital ve yaratıcı işler oldukça ön plana çıkacak. Konuştuğun, yazdığın, öğrettiğin her şey aslında değer kazanacak. Medya, tasarım, teknoloji veya sosyal medya alanında çalışan kovalar varsa büyük fırsatlar kapıda. 2025'te temeli atılmış bir proje bu dönemde hızla büyüyebilir. Bir sunum olabilir, bir yazı olabilir, bir fikir olabilir. Eğer doğru insanlarla buluşursan sana güzel kapılar açılacak. Kısaca 2026'nın ilk yarısı sahneye çıkma zamanı. Temmuz sonrası Jüpiter Yengeç'e geçtiğinde gündem biraz değişecek. Artık kazandığını koruma ve sistem kurma dönemi başlıyor. İş düzenini sağlamlaştırmak isteyebilirsin, ekip kurmak isteyebilirsin ya da temponu dengelemek isteyebilirsin. İşte bu gibi durumlar ön planda olacak. Bu bir yavaşlama değil, bunu da altını çizmek isterim. Gücünü kalıcı hale getirme süreci ya da çabası denebilir. Kimi kova için yeni bir iş ortamı, kimisi için iş, özel hayat dengesi kurmak anlamına da gelebilir. Bunu da netleştirmiş olalım.
Evet, Uranüs Boğa burcundaki son döneminde kariyerinde sana istikrar yaratacak. Evden çalışma, şehir değişikliği veya yeni bir iş modeli gibi fikirler netleşiyor. Teknoloji ve yeniliği kullanan kovalar bu yıl sıçrama yapacaksınız. Örneğin bir öğretmen çevrim içi ders platformu kurabilir. Bir mühendis danışmanlığa geçebilir. Anahtar kelime ne biliyor musunuz burada? Özgür ama düzenli çalışma. Ve Satürn para evinde ilerlerken disiplini de sana öğretiyor. Harcamalara dikkat, gelirde plan, yatırımda akıl diyor. Yani kredi, vergi, borç gibi konular varsa titiz davranmak gerekecek bu süreçte. Yani riskli yatırımlar özellikle Mayıs-Ekim sırasında gereksiz stres yaratabilir. Aman dikkat diyeyim. İşte bu yüzden bu yıl ani kazançlar değil de istikrarlı büyüme seni güçlendirecek olan kısım. Ve geldim en güçlü döneme. En güçlü dönem ne biliyor musunuz sizler için? Mart sonu Haziran arası. Maddi ve manevi tatmin sağlayan gelişmeler artıyor. Bir terfi, teklif ya da ek gelir gündeme gelebilir. Kendi işini yapan kovalar için bu dönem aslında markalaşma süreci. Küçük bir başarısı bile domino etkisi yaratacak. İşte o yüzden beni kim duyar ki lütfen deme. Çünkü gökyüzü 2026'da seni duymak için ayarlanmış durumda. Sonbaharda Neptün'ün etkisiyle para konularında dikkat gerektirebilir. Duygusal harcamalardan, gereksiz cömertlikten lütfen kaçın, olur mu? Bir şey içini rahatsız ediyorsa orada kalsın. Sezgilerine lütfen <laughs> bu anlamda güven. Evet, genel itibariyle şöyle bir tabloya baktığımızda aslında çok net. Yani 2026 kova için emeğin karşılığını alacağı yıl. Gelir kadar itibar, güven ve güç de artıyor. Ve yıl sonunda kendi cümlesini şöyle kuracak. Evet, artık kendi hayatımın patronuyum. Daha ne olsun? Evet, geldik kova ve yükselen kovaların sağlık ve ruh haline. Kovalar, 2026 sizin için sadece kariyer ya da ilişkiler değil, aynı zamanda ruhsal dayanıklılığın yılı. Kazandıkça yükün de artıyor ama bu kez farkında olarak ilerliyorsun. Bu da sizler için aslında çok güzel. Bu yılın ana teması bedensel değil, duygusal yorgunluk. 2025 boyunca zihnin hep açıktı. Planlar, hedefler ve mücadele. Ama 2026'da gökyüzü ne diyor biliyor musun? Biraz da içini dinle. Jüpiter seni hızlandırırken Satürn balıktaki enerjini ölçülü kullanmanı istiyor. Yani bu yıl başarıya ulaşmanın sırrı kendini tüketmeden üretmek. Mart-Mayıs dönemi bedenini dinleme zamanı. Gerçekten burası çok önemli. Tempoyu artırırken aynı anda başkalarına da destek oluyorsun. Beden de burada sana ne diyor? Bir dur diyor. Uykusuzluk, kas ağrısı, odak kaybı gibi, yani hepsi aslında biraz yavaşlamanın mesajları diyebilirim. O yüzden burada lütfen biraz dur ve kendini dinle. Sabah erken uyanmak, kısa yürüyüşler yapmak, ne bileyim dijital detoks yapmak bir lüks değil. Bunlar bir ihtiyaç, sizi gerçekten rahatlatacak şeyler.
Satürn'ün etkisiyle sağlığını daha disiplinli yönetiyorsun. Ne bileyim, check-up'ları ertelememek çok önemli bu süreçte. Bedenini bir makine gibi görme, duygularını taşıyıcı olarak görmek bu yıl sende çok önemli bir fark yaratacak. Stres kaynaklı rahatsızlıkların varsa 2026'da bunlar kalıcı iyileşme şansı doğuruyor. Çünkü bu yıl sen sadece bedenine değil, kendine de şefkat göstermeyi öğreneceksin. Ruhsal açıdan 2026 derinleşme yılı. Neptün seni aidiyet ve güven konularında arındırıyor. Bazen hiçbir şey tatmin etmiyor hissi gelebilir ama bu bir yeniden doğuşun aslında aralığı diyebilirim. Meditasyon, doğa yürüyüşleri, sessiz anlar hepsi ruhunu onaracak şeyler. Haziran sonu Temmuz başı iç huzur ve sadeleşme getiriyor. Artık kimlerle yürümek, hangi yükleri bırakmak istediğini çok net bileceksin. Mart ve Eylül tutulmaları zihnini ve yönünü değiştirecek. Bir anda şehir, iş ya da ne bileyim yaşam tarzını değiştirme isteği duyabilirsin. Fiziksel yorgunluk olsa da bilincin yükseliyor, rüyaların güçleniyor. Su, merdiven, ev, ışık gibi semboller görüyorsan bu ruhunun bir basamak atlıyorsun işaretidir. 2026'da belki de en güvenilir rehberin iç sesin. Sonbaharda enerjin yenileniyor, Jüpiter'in desteğiyle hem bedensel hem de zihinsel olarak oldukça tazeleniyorsun. Yeni bir spor rutini, farklı beslenme şekli veya doğayla daha fazla temas seni dengeye getirecek. Kova genelde zihinsel bir burçtur değil mi? Ama 2026'da dengeyi bulmanın sırrı sizde, yani doğada. Toprağa basabilirsin, suyu dinleyebilirsin. Farkında olmadan bunlar seni aslında iyileştirecek. Kendini bile dinleyebilirsin. Yıl sonunda şöyle geriye dönüp baktığında ne diyeceksin biliyor musun? Evet, çok çalıştım ama en büyük kazancım iç huzurmuş. Çünkü 2026'da Kova artık sadece üretmiyor, yaşamayı da öğreniyor. Ve geldik sevgili kovalar ve yükseleni kova olanlar için hayatın dönüm noktalarına. Kova ve yükselen kova için 2026 son yılların en belirgin kırılma yılı. Çok net söyleyeyim. Uzun süredir seni tutan konular bir bir çözülüyor. 2025'te sabırla beklediğin şeyler artık sonuç veriyor. Bu yıl denemek değil de gerçekleştirmek yılı diyeceksin. Ve gökyüzü ne diyor biliyor musun? Artık sıranı beklemiyorsun, sahne senin. 14 Mart civarında tutulma hayatındaki bir devri kapatıyor. Bu bir ilişki, iş ya da seni artık büyütmeyen bir ortam bile olabilir. Kimi kova için şehir, kimisi içinse bakış açısı değişiyor. Ama bu kez vedalar üzüntüyle değil de bilinçle geliyor. Daha ne olsun. Artık biliyorsun ki bırakmak bir kayıp değil, özgürleşmek demek. Mart ve Mayıs dönemine bakalım. Yeni başlangıçların kapısını açıyorsun. Hayat hızlanıyor. Yarım kalan işler tamamlanıyor. Beklenmedik fırsatlar, sürprizler karşına çıkıyor. Bu bir teklif, bir proje ya da tanışma seni bambaşka bir yöne taşıyabilir. İşte bu dönemde iç sesin evet şimdi zamanı diyorsa lütfen durma.
Evet, yaz aylarına bakalım. Haziran, Ağustos senin için aslında altın dönem. Jüpiter'in desteğiyle görünürlük artıyor. Kazanç kapıları ardına kadar açılıyor. Kariyerde yükseliş, çevrende genişleme ya da kendi işinde artık büyüme zamanı. Bu dönemde özgüvenin de artıyor. Artık başkalarının değil, kendi vizyonunun peşindesin. 7 Eylül tutulması 2026'nın belki de en güçlü dönüm noktalarından bir karar, bir adım ya da bir gelişme seni tamamen yeni bir düzene taşıyabilir. Yeni bir şehir, iş veya yaşam tarzı. Hepsi mümkün ve bu kez korkmuyorsun çünkü hazırsın. Evet, sonbahar aylarına da bakalım. Yani Ekim, Aralık kararlarının oturduğu ve temellerinin artık güçlendiği bir dönem. Ve Kasım sonunda doğru yoldayım hissi artık netleşiyor. Beklediğin ödemeler, projeler, sonuçlar hepsi bu dönemde geliyor. 2026'nın sonunda artık daha huzurlu, daha güçlü ve daha net bir kova var. Bu yıl yaşadığın her şey seni tek bir yere getiriyor. Kendine. Daha ne olsun. Artık kim olduğunu, ne istediğini biliyorsun ve bu kez gökyüzü değil, sen belirliyorsun hikayenin yönünü. Evet, toparlayacak olursam Kova 2026'da eski döngüleri kapatıyor, hayat sahnesinde yepyeni bir perde açıyor ve bu perde hem kazandın hem de gerçekten sen olduğun için perde olacak. Evet sevgili kovalar, 2026 senin için sadece bir kazanç yılı değil, hayatının yönünü değiştiren bir dönüm noktası aynı zamanda. Artık geçmişin yüküyle değil, kendi gücünle ilerliyorsun ve bu sene senin için başardım dediğin anlar çok olacak. Ama lütfen unutma, en büyük başarı kendinle barışmak olacak. Hayatın temposu arttığında ne kadar güçlü olduğunu da hatırlamış olacaksın. Çünkü bu yıl gökyüzü sana diyor ki sen sadece fikirlerinle değil, varlığınla da fark yaratıyorsun. Bu videoda 2026'nın Kova burcu için genel etkilerini konuştum ve yarın balık ve yükselen balık videosu yayında olacak. Açıklamadaki linkten oynatma listesine ulaşabilir, kendi burcun kadar sevdiklerinin burçlarını da izleyebilirsin. Kendine inan, çünkü 2026'da gökyüzü seninle birlikte çalışıyor ve bu kez gerçekten sen kazanıyorsun sevgili Kova. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.